Vallahi 14-15 arasında falan bekliyoruz abi.
Sizce ne kadar olmalı?
Yani bu hayat şartlarına göre az.
Beklediğiniz rakam?
Yani şimdi beklentiler yüksek ama hayat şartlarına göre 14-15 lira, hani en azından 14-15 lira olacak ama hani 20 liradan aşağı olmaması lazım. Çünkü ev kiraları 14-15 liradan aşağı değil. 7'ye 8'e de var ev kiraları ama o da zaten hatıra murat veriliyor. Yani hısım akraba olursa, tanıdık olursa ancak o şekilde yani. Ek iş yapması lazım. Önceden bir kişi çalışıyordu. 5 kişiye bakabiliyordu. Şimdi evin içerisinde 4-5 kişi çalışıyor. Ancak o şekilde yani.
Türkiye'de bir kurum var. 4 kişilik çekirdek bir ailenin açlık sınırını belirliyor. Aynı Türkiye'de başka bir kurum var. Asgari ücreti belirliyor. Biri diyor açlık sınırı 40 bin liradan aşağıya olursa mutfak masrafı 20 bin liradan aşağıya, sadece mutfak masrafı 20 bin liradan aşağıya olursa 4 kişilik çekirdek bir aile açtır diyor. Aynı devletin başka bir kurumu asgari ücret belirliyor. Çok komik geliyor bence. Ben sadece gülüyorum yani. 4 kişilik çekirdek bir aile ne kadarla geçiniyorsa o kadar olmalı.
Ne kadar sizce?
Şimdi ben geçen hafta peynir almıştım. 75 liraydı. Şimdi 100 lira diyorlar. Şimdi ne kadar asgari ücret belirlendiğinde piyasa neyse o. Ha keşke alışverişi düzeltsinler, ticareti ucuzlatsınlar. Tamam, asgari ücrete zam yapmasınlar, sıkıntı yok.
Asgari ücretle geçinebiliyor mu abi?
Asgari ücretle geçinmek mucize. Ha geçiniliyor mu? Buradaki insanların %60'ı belki asgari ücretle çalışan insanlardır yani.
Asgari ücret şu anda 13 bin abi, 12,5. Yani Suriyelilere 12,5 veriyorlar, Türklere 13,5 veriyorlar. Ama 15-16'ya çıkacaklarını biliyoruz yani. Yani çıkarsa da çok iyi olur abi. Milletin şu anda paraya çok ihtiyacı var. Millette para var görünüyor ama para yok. Nasıl diyeyim şimdi, benim cebimde kaç para var? Benim cebimde şu anda 10 milyara yakın para olması, 20 milyara. Benim cebimde son param bu. Evli olduğum halde. Son param bu. Çalışıyorum bak, 24 saat çalışıyorum. Gece gündüz. Elimize geçen bu para. Eve yetişmiyor ki. Evin yiyeceği var, evin kirası var. Ondan sonra onu alıyorsun, bunu alıyorsun. Çocuk çoluk var. Hani son durum böyle giderse hiçbir şey olmayacak yani. Nasıl diyeyim sana? Çok kötü duruma gidiyoruz şu anda. İndirim falan olsa nasıl diyeyim sana? Abi benim beklentim ne biliyor musun? Her şey ucuz olsun. Çok pahalı.
Maaş beklentin ne?
Maaş beklentim abi şu anda 16 bine, 17 bine çıkmasını istiyoruz yani. Niye de yetmiyor abi. Eve gidiyor, yiyeceğe gidiyor, ona gidiyor, buna gidiyor, kiraya gidiyor, elektriğe gidiyor, suya gidiyor. Hani böyle giderse çok kötü durumdayız abi. Gerçekten çok kötü durumdayız. Çalışmazsak mümkünatı yok, para gelmiyor.
Vallahi yani işçinin hakkını versinler yeter.
Ne kadar mesela o hak sizce?
Çalışan. Yani bir 15-16 olsun yani. <laughs> Geçinemez. Yani mutlaka iki kişi çalışması lazım bir evde.
Bir kişi yetmiyor yani. <laughs> Yetmiyor. Kiradaysan hele bir de. Yani kira ben 10 milyarda oturuyorum mesela. Yetmez. Eşim çalışıyor, oğlum çalışıyor. Ben çalışıyordum, çıktım. <laughs> Yok, ben 20 yıllık evliyim. Daha tatil görmedim mesela. Nasıl olacak? Olmaz ki. Yani çocukların bakımı, geleceği, yiyeceği, içeceği, faturaları zaten anca yetiştiriyor yani. Bu da şeyle dönüyor zaten. Borçla, krediyle falan.
3 kişi çalışmak.
Enflasyon ne kadar arttıysa o kadar olmalı. Rakım olarak en az %50 artmalı. 17 falan olmalı yani. 16-17 olmalı. Zor, kiradaysa geçiremez. Zor. Yani en az %60, %50 o civarda olması lazım. En az 16 veya 17 olması gerekir.
2 milyon, 2 milyon daha lazım.
Yani
Yani 15 milyon, 17 milyon lazım.
17 bin lira.
17 bin lira. Yani 3 milyon, 4 milyon daha veriyor, yiyorsun.
15-16 civarı.
15-16 olur.
Peki ev kiraları nasıl şu an Konya'da?
Ev kira valla şey burada çok sıkıntı var. 7 milyon, 8 milyon, 7 milyon. 15 milyon. Fark et var yani. Yani normal 7 milyon, 8 milyon var. 10 milyon, 12 milyon bu kadar kiralık var. Çok sıkıntı var ki.